Yok.
Her bölümün sonunda böyle şema yapıyor.
Hocam seninkinde de var mı?
Yok hocam.
O şeyler herhalde hocam.
Onlar da çok yanlış da çıkıyor ha sizinkilerde.
Bakacağız. Sadece Es-Sami'nin elifini koymamış.
Peki. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Enva'ul kelami. Kelamın nev'ileri. Kelamın fertleri, çeşitleri, değil mi? Kelam dediğimiz şey neyden oluşuyor? Kelamı meydana getiren kelimeler. Kâle. Kâlel müellifu rahimehullah ve aksamuhu selâfetun. Kelamın kısımları, yani kelamı meydana getiren kısımlar efradı selâfetun üçtür. İsmun ve fi'lun isimdir, fiildir ve harfun harftir. Öyle harf ki ama câelli ma'na. Mana için gelen harf. Bir de hece harfleri var. O değil. O değil. Mana için vaz edilmiş olan, manaya, bir mana için gelen harf. Ve ekulu ben diyorum. Şarih Muhammed Muhyiddin Abdülhamid diyor ki el elfazu lafızlar elleti kânel arabu yesta'miluneha. Arapların kullana geldiği lafızlar fi kelamihim kelamlarında, konuşmalarında, tehatuplarında ve nukilet ileyna daha ve nukilet ve naklolunan lafızlar ileyna bize kimden? Anhum onlardan, Araplardan bize nakledilen lafızlar. Arapların kelamlarında kullana geldikleri ve onlardan da bize nakledilen lafızlar fenahnu biz de netekellemu biha onlarla konuşuyoruz o lafızlarla fi muhaveratina ve durusina derslerimizde. Efendim konuşmalarımızda kendileriyle konuştuğumuz lafızlar ve nakra'uha ve onları okuyoruz fi kütübina kitaplarımızda ve nektubu biha ila ehlina ve asdiqaina dostlarımıza, arkadaşlarımıza, ailemize kendisiyle yazı yazdığımız lafızlar, kitaplarımızda okuduğumuz lafızlar, derslerimizde, konuşmalarımızda kendisiyle konuştuğumuz lafızlar. İşte bu lafızlar la yahlu. Bunlar hali değil. La yahlu. Hali kalmaz. Vahidun minha. Vahidun bir tanesi neyden? Minha. Min hâzihil elfâzı. Bu lafızlardan hiçbiri hali değildir. An en yekûne vahiden min selâseti eşyâe.
Üç şeyden biri olmaktan hali kalmaz. Yani senin konuştuğun zamanda, okuduğun zamanda, efendim, söylediğin zaman, yazdığın zamanda kullandığın lafızlar üç şeyden bir tanedir. Nedir onlar? O üç şeyden bir tanedir. Yani
El ismi.
değil mi? Bedel yaparsak min selâseti eşya, üç şeyden biri olmaktan hali. O üç şeyden bedel. El ismi vel fi'li vel harfi. İsim, fiil, harf olmaktan hali değildir. Ya isimdir söylediğin, ya fiildir, ya harftir. Emmel ismu, imdi isme gelince fehuve fil lugati, lügatta, sözlükte isim madelle ala müsemmen, İsimlendirilene delalet eden lafız. Müsemmaya delalet eden. Müsemma. İsim var, müsemma var, tesmiye var. Müsemmi var. İsim Zeyd. Müsemmisi o Zeyd'in babası, atası neyse onu ona vaz eden, değil mi? Müsemma zat maat teşahhus kimliğiyle beraber o kimse, o ismin kendisine verildiği kimse. Tesmiye o Zeyd ismini o zata ne yapmak? İsim kılmak. Değil mi? Evet. Ce'lu hâzel lafzı ismen lehu yani. Ona isim kılmak. Şimdi isim Zeyd dendiği zaman müsemmaya ne yapıyor? Delalet ediyor. Ahmet dedin mi ona. Kitap dedin mi buna. Ve fi istilahin nahviyyine, nahiv ulemasının terminolojisinde ise kelimetün, o bir kelimedir. Dellet. Öyle bir kelime ki dellet. Delalet etti ala ma'nen, manaya da öyle mana ki kainin fi nefsiha. Kendi nefsinde olan manaya delalet eden kelimedir. Daha velem takterin ve yakınlığı olmayan bir kelimedir. Neyle? Bir zemanin, bir zamanla ilişkisi bulunmayan kelimedir. Kendi nefsindeki manaya delalet eden, kendi mana, kendi nefsinde, kendisinde var olan, o lafızda mevcut olan manayı o lafzın söylemesiyle beraber ifade eden, lafzın kendisi o manayı bildiren, yani başka bir kelimeye ihtiyaç duymadan mana kendisine anlaşılan ve o mana anlaşılırken de herhangi bir zaman, zaman mefhumu, işte geçmiş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman orada bulunmaması. Örnek, Nahvu Muhammedin ve Aliyin ve Raculin ve Cemelin ve Nehrin, değil mi? Muhammed, Ali, Racul erkek ve Cemelin erkek deve ve Nehrin nehir dere ve Tuffahatin Elma ve leymunetin limon ve asan işte baston gibi. Feküllu vahidin min hâzihil elfâzı şu lafızlardan her biri yedüllü delalet ediyor ala ma'nen manaya delalet ediyor. Bunların hepsinin manası var. Söyledik. Ve leyse zamanu zaman da değildir dahilen fi ma'nahu bunların manasına dahil değil. Binaenaleyh feyekûne ismen öyleyse feyekûne oluyor. Küllü vahidin min hâzihil elfâzı ismen. Bu lafızdan her biri isim. Ve emmel fi'lu imdi fiile gelince fehuve fiil fil lugati sözlükte el hadesu iş, eylem. Değil mi? Demek. Ve fi istilahin nahviyyin nahivcilere göre kelimetün dellet ala ma'nen fi nefsiha kendi nefsindeki manaya delalet eden kelimedir. Ve qteranet ve yakınlığı ilişkisi vardır. Neyle beraber? Bi ahadil ezmineti selâseti. Üç zamandan biriyle de yakınlığı var. Elleti o üç zaman ki hiye onlar nedir? El mazi geçmiş zaman, geçene mazi derler. Vel halu hal şu anki zaman, vel müstakbelu bir de gelecek zaman. Nahvu ketebe. Ketebe kelimesine bakalım. Yazdı. Biz bunu d ile ifade ediyoruz Türkçemizde. Yazdı. Ne demek? Fealel kitabete fi zamanil madi. Geçmiş zamanda kitabeti yaptı demektir. Değil mi? Feale yaptı. Failun ma bir fail yazan bir katip yazdı. Fi zamanil madi. Geçmiş. Feinnehu bu ketebe kelimetün bir kelimedir. Öyle bir kelime ki delletün delalet edici bir kelimedir. Alaman manaya delalet eden bir kelimedir. Öyle bir mana ki o nefsinde ka kaindir o. Yani ketebenin zatında kendisinde bir kitabet manası var. Bak onu tefsir ederken ne dedik? Fealel kitabete. O kitabeti yaptı. Değil mi? Demek ketebede ne var? Ketebe yektubu ketben kitabeten. Evet. Peki. Ala ma'nen yani manaya delalet ediyor ki öyle mana ki kainin fi nefsiha. Yani o kelimenin nefsinde kaindir yani. Orada kain ne demek? Orada bulunuyor. Onun içinde o mana. Çünkü ketebe dendiğinde muhatabımız hemen yazı yazma işinin yapıldığını anlıyor.
Anlıyor.
Evet. Ve huve o da nedir? El kitabetü kitabettir. Ve huve ve hâzel ma'na bu mana ki ellezî yedullu lafzu ketebe. Ketebe lafzını delalet etme el kitabetü kitabettir. Ve hâzel ma'na bu mana muqterinun yakınlığı olucudur. Neyle? Biz zamanil mâdi geçmiş zaman ile yakınlığı olucudur.
Fiilin örneği daha ne gibidir? Ve nahvu yektubu. Yektubu lafzı gibidir.
Hmm.
Fe innehu dallun. Bu da delalet eden bir lafızdır. Ala ma'nen ve huvel kitabetu eydan.
Evet.
Bu da kitabet manasına. Yef'alül kitabete.
Evet.
Kitabeti yapıyor. Ve hâzel ma'na mukterinun biz zamanil hadiri. Hadır zaman. Karinelerden soyunduğunda hale gidiyor çünkü biz zamanil hali yani hal zamanıyla değil mi? Biz zamanil hadır. İçinde bulunduğumuz zaman ile yakınlığı vardır. Yazıyor. Şu anda yazı yazma işini yapıyor yani. Ve nahvu uktub. Uktub kelimesi uktub. Fe innehu kelimetun. Bu da bir kelimedir. Dâlletun ala ma'nen. Manaya delalet edicidir. Ve huvel kitabetu eydan. Ne demek? İf'alil kitabete. İf'al yap el kitabete. İf'alil kitabete. Yazı yazma işini yap demektir. Kitabeti delalet ediyor. Ve hâzel ma'na mukterinun biz zamanil müstakbeli. Geçmiş zaman değildir. Değil mi? Taleptir çünkü. Talep geçmiş zamana talep olmaz.
Hmm.
Şimdiki zamanda da talep olmaz. Söylediğim andan itibaren yap demektir. Sözümü bitirdim. Bitirdiğim andan itibaren başla. Konuşurken o anda değil. Konuşurken hal zamanı. Konuşma bittikten sonra sana memur, yani memur, memurun bihle konuşma bittikten sonra mükellef oluyor. Dolayısıyla emredilen şey talep nedir her zaman? Talepler istikbal ifade ederler. Gelecek zamanı bildirirler. Evet, zaten bak ne diyor? Ellezî o müstakbel zaman ki neyden sonra olucudur? Ellezî vucide ba'de zamanı tekellümi. Tekellüm zamanından sonra mevcut olan, var olan müstakbel. İleriki zamanda, ileriki zaman ile yakınlığı olan bir manadır. Evet. Ve mislu hâzihil elfâzı. Şu lafızlar gibidir. Yani ketebe, yektubu, üktüb gibidir. Nasara. Mesela nokta nokta koymuş. Sen doldur diyor. Ne diyeceksin? Fe innehu kelimetun dâlletun alâ mâne ve huven nasru ve hâzel mâna mukterinun biz zamanil mâdi. Ve yansuru. Fe innehu kelimetun dâlletun alâ ma'nen ve huven nasru ve hâzel mâna mukterinun biz zamanil hâdiri. Ve ansur fe innehu kelimetun dâlletun alâ ma'nen ve huve en nasru eydan ve hâzel ma'na mukterinun biz zamanil müstakbeli ellezî vucide ba'de zamanı tekellümi.
Vücide ha.
Öyle değil mi?
Evet.
Ha.
Ve fehime, fehime eydan fi'lun madin diyelim geçelim. Ve yef'emu, yefhemu anlıyor. Fi'lun mudari. Ve fhem anla. Değil mi? Emru hadır, el emrul hadır. Naam. Ve alime fi'lun madin. Evet. Ve ya'lemu fi'lun ma fi'lun mudari'un. Değil mi?
Evet.
Yedullu ala manen fi nefsihi. Evet. Mukterinin mukterinin biz zamanil hadırı. Ve alem efendim fe innehu fe innehu yedullu ala manen fi nefsihi. Tam kendi nefsinin manaya delalet ediyor. Bil demektir. Bil, bilme işini yap. E peki neyle yakınlığı var? Ve hadel ma'na mukterinun biz zamanil mustakbeli. Ve celese oturdu. Ve yeclisu oturur. Ve eclis. Ve darabe ve yadribu ve yadrib. Bunlar örnektir. Anlaşıldı değil.
Evet.
Vel fi'lu fiil ala selâseti enva'in. Fiil üç nev'idir. Bir, el evvelu, evvelkisi dersek madin. Asluhu madiyun. Madin. Meda, yemzi, ziyen, meda, yemzi. Madin, madiyun. Ve mudari'un, mudari ve emrun emir. Şimdi bunları tarif edelim. Fel madi, feiden el madi ma delle ala hadesin vaka'a fi zamanillezî kable zamanit tekellümi. Tarifi bu. Ma el fi'lüllezî, öyle bir fiil ki fiil madi. Delle, delalet etti, işaret etti, bildirdi. Ala hadesin, hades üzerine delalet etti.
Bir işe, oluşa, eylem.
Bir eylemin varlığına delalet ediyor ki, bir eyleme delalet ediyor ki, öyle bir eylem ki o, öyle bir hades, öyle bir iş, oluş ki vaka'a, meydana geldi. Nerede? Fi zamanillezî, o zamandaki kable zamanı tekellümi. Değil mi?
Evet.
Ellezî kâne kable zamanı tekellüm. Tekellüm, söyleme, konuşma zamanından önceki zamanda meydana gelen hadesi bildiren, hadesi ifade eden fiil, fiil mazi nahvu. Ketebe, yazdı ve fehime, anladı ve harace, çıktı ve semi'a, işitti ve ebsara, gördü ve tekelleme, söyledi, konuştu ve estağfera, talebe, talebel mağfirete, mağfireti istedi, bağışlanmayı istedi.
D. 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 Gördü.
Ve eşterake, kâne müştereken, müşteriken, ortak olucu oldu, ortak oldu. Evet. Vel mudari'u, fiil mudari, ma delle ala hadesin, o da hadese delalet ediyor. Bir eyleme, bir masdara, bir işe, değil mi? Ama öyle bir eylem ki vaka değil, yaka'u.
Olacak. Oluyor. Değil mi? Oluyor. Fi, fi zamani tekellümi, tekellüm anında meydana gelen bir hadese ev ev yaka'u ba'dehu.
Ba'de.
Ne demek? Ba'de zamani tekellümi. Tekellüm zamanından sonra meydana gelecek. Şimdi biz fiil muzari emsilede okurken ne diyordu? Fiil muzari, binayı malum, müfret, müzekker, gayb manası yardım eder bir gayb.
Müzekker, gayb, manası.
Şimdiki halde
Evet, şimdiki halde
Ve gelecek.
ya gelecek bak.
veya gelecek zamanda.
Değil mi? Niye şimdiki halde ya gelir? Çünkü şimdiki halde de delalet eder. O zaman yardım ediyor.
Hmm.
Gelecek zaman delalet edebilir. Yardım edecek. Nahvu yektubu. Yazıyor, yazacak.
Yazarlar.
Onun için ne yapıyoruz? Geniş zamanla ifade yazar. Ve yefhemu. Anlıyor, anlayacak.
Anlıyor, anlar, anlayacak.
Değil mi? Ve yahrucu.
Biz üçünü de söylüyoruz hocam.
Ha, ve yahrucu. Çıkıyor, çıkacak.
Diyor.
Ve yesma'u. Evet, duyuyor, işitiyor, işitecek. Ve yansuru. Efendim. Yardım ediyor, yardım edecek. Ve yetekellemu. Konuşuyor, konuşacak. Ve estağfiru. Bağışlanmayı istiyor, isteyecek.
Evet.
Ve yeşteriku. Ortak oluyor, olacak.
Oluyor, olacak.
Şimdi onun için bu hal ve istikbale delaleti olduğu için Türkçe'de geniş zaman diye bir şey koymuşlar. Ona diyorlar ki yardım eder. Değil mi? Yardım eder. Yani o geniş zaman, geniş zaman dediğin şey ya haldır ya istikbaldir. Bu dördüncü bir zaman yoktur. Üç tane zaman var.
Evet.
Nereye gidersen git, dünyanın neresine gidersen bir eylem, bir iş. Ya söylediğin andan önce olmuştur, ya söylediğin anda oluyordur veya söylediğin andan sonra oluyordur. Söylediğin andan önce oluyorsa mazidir. Söylediğin anda meydana gelir. Şimdiki haldır, haldir. Söylediğin andan sonra ise istikbaldir. Bu kadar. Bunun dördüncü bir zamanı yok.
Yardım eder.
İkisini bir düşünmüştür. İkisini bir düşünmüş.
Şimdi yardım eder dediğin zaman yardım eder yani ya şimdiki haldedir o ya gelecek zamandadır. Ha, şimdiki halde olduğunda Türkçe'de biz onu yor ekiyle ifade ediyor. Yardım ediyor diyorlar. Gelecek zaman murad ediliyorsa o zaman da cekcakla yardım edecek, yardım yapacak.
Edecek.
O bizdeki biraz bir mantığı da var herhalde hocam. Yardım edecek. Yardımın yani tahakkuku için bir işaret gibi oluyor.
Hmm.
Yardım edecek. Ama yardım eder.
Ama gene
Eder yani daha süre var.
yani yardım edecekle yardım eder ikisinde de ihbardır o. İlle de yapacak diye bir şey yok. Yardım eder ama
Bu Arapça için belki geçerli olur.
Bizim geniş zaman belki siyasetçilerin yalan sözüdür.
Yani neden ne zaman artık
Yapar.
İşte yardım eder.
beklersin.
Öyle yardım eder. Öyle bir tabir.
Vel emru emir ma delle ala hadesin, hadese delalet ediyor. Öyle bir hades ki yutlebu, talep ediliyor, isteniyor. Husuluhu, husulu hâzel hadesi, o hadesin olması, meydana gelmesi talep ediliyor. Ba'de zamani tekellümi, söyleme zamanından sonra. Gel diyorsun. Gel. Gel dedikten sonra ne demek? Ben sana gel dedim. Bu, ben bunu bitirdikten sonra sen de gelme eylemini yap. Nahvu. Üktüb. Yaz. Vefhem. Anla. Vahruc. Çık. Vesma'. Duy. Vensur. Yardım et. Ve tekellem. Konuş. Estağfir. Bağışlanmayı talep et. İste. Veşterik. Ortak ol. Gibi. Ve emmel harfu. İmdi harfa gelince. Fehuve fil lugati et-tarafu. Taraf demektir. Köşe, kenar demektir. Canip demek. Ve fi istilahin nuhati, nahivcilerin ıstılahında kelimetün dellet ala ma'nen fi gayriha.
Bir gayri
Tamam. Kelimetün bir kelimedir ki dellet delalet etti ala ma'nen manaya. Öyle mana ki ama kainin fi gayriha. Gayrisinde hasıl olan bir mana. Yani başkasının anlaşılmasına yardımcı olan bir kelime. Yani kendi kendi içindeki manaya ve kendi başına ne yapamıyor? Delalet edemiyor. Başkasının anlaşılması alet oluyor. Nahvu min. Min mesela. Fe inne hâzel lafza. Bu lafız kelimetün dellet ala ma'na. Manaya delalet ediyor. Değil mi? O mana nedir? Ve huvel ibtida. Başlamak manası. Min, den, dan manası var kendisinde. Evet, başlama manası var. Ve hâzel ma'na. Bu mana ise la yetimmu, gerçekleşmez. Bu mana gerçekleşmez. Tamam olmaz. Tam manasıyla anlaşılmaz. Hatta ta ki tezumme, evet, katacaksın ila hâzihil kelimeti, bu kelimeye mine ekleyeceksin gayraha. Gayre hâzihil kelime. Bu kelimenin dışında, yani minin dışındaki kelimeyi katana kadar bunun iptida manası ne yapmaz? Anlaşılmış olmaz. Fetekulu, binaenaleyh dersin. Zehebtu minel beyt. Bak. Zehebtu gittim minel beyti. Evden gittim. Yani evden başlayarak nereye kadar gideceksen gittim mesela. Peki. Emsiletun lil ismi. Şimdi gelelim ismin örneklerine. Kitabun, kitap, kalemun, kalem, devatün, O şey diyorlar ya, mürekkep, okka, ha, mürekkeple yazıyorlar.
Okka mı?
Kürrasetün o not defteri. Ceridetün işte gazete. Halilun halil dost manasına girebilir veya efendim alem olabilir. Salihun salih iyi, iyi kimse veya salih özel isim. İmranu İmran. Varakatun yaprak. Sebu'un yırtıcı hayvan. Himarun eşek. Zi'bun kurt. Nemirun kaplan.
Kaplan.
Fehdun pars. Burtukaletun portakal. Küm, kümmesratun armut. Nercizetün nercise nergis. Verdetün gül. Haulâi şunlar. Entüm sizler.
Sizler.
Bunlar hep isim. Emsiletün lil fi'li fiilin örnekleri. Safere yusafiru safir. Safere yolculuğa çıktı. Yusafir yolculuğa çıkar. Safir yolculuğa çık. Kâle dedi. Yekulu der. Kul de.
D.
İşte emine güvendi. Ye'menu güvenir. İmen güven. Radiye memnun oldu. Hoşnut oldu. Yerda memnun olur. İrda memnun ol. Razı ol.
Evet.
Sadaka doğru söyledi. Yasduku doğru söyler. Üsluk doğru sözlü ol. Doğru konuş. İctehede çalıştı. Yeşteydi çalışır. İşte gayret et. Gayret göster. İstağfere estağfire istiğfar. İstağfire bağışlanmayı istedi. İstağfir bağışlanmayı ister. İstağfir bağışlanmayı iste. İstiğfar et.
Evet.
Emsiletün lil harfi. Harfin örnekleri. Min, ila, an, ala, illa değil mi?
İlla lakin
Harfi istisna. Lakin, harfi istidrak. İnne, harfi tahkik.
inne.
En, en, en masri, en.
Hocam bazı İrab-ı Kur'an'da da yazıyor da bunun nasbiyeti de var mı?
Neyi?
Şey mastariyeti.
Enin mi?
İnnenin.
Ene.
Mesela enne harfü tevkidin ve nasbin.
Evet.
İnne'de de var mı?
Var. İnne de nasıl?
Ben sanki onda sadece tekit diye hatırlıyorum da hocam.
Yok, inne, inne de
Nasb nasıl oluyor ki yani innenin oluyor? Enne neyse yani mastar devrinde oluyor da.
nasıl yani? Enne de nasip ediyor, inne de nasip ediyor.
İn.
Har, hurufun tans
Mastariye. Mastar olmaz hocam.
mastarlık yok canım. Harfi tekittir sence.
Sadece benziyordur.
Harfi tekit ve nasıptır. İnne nedir?
Mastariyeti yok değil mi hocam?
Mastariyet yok.
Tamam.
İnne'de hiçbir zaman mastariyet yok.
Olmaz, tamam.
Enne de.
Enne de. Evet hocam.
Bela dedik. Ondan sonra bel harfi atife. Kat maziye gelirse tahkik, muzariye gelirse efendim ne ifade eder?
Tahkik.
Taklil ifade edebilir.
Taklid.
Bazen de takrip ifade eder değil mi? Kat kâmet salah gibi. Namazın başlaması yaklaştı. Takrip, kadı takrip oluyor.
Kad ya'lemullahu değil mi hocam? Kesin bilir.
Orada kesin tahkik.
Burada da tahkik.
Ondan sonra sevfe, hatta, lem, la, len, efendim, lev, lemma değil mi?
La, lem, le, ma, lealle, ma, leyte.
Lealle, ma, late, leyse'ye benzeyen late, leyte, in, thümme, ev. Yani buna örnekler vermiş. Ne çıktı ortaya? Kelamın nev'ileri isimdir, fiildir, harftir.
Fiildir, harftir.
İsim kelimetun leha ma'nen lem takterin bi zamanin, zamanla ilişkisi olmayan kendi nefsi mana delalet eden kelimedir.
Olmayan. Evet.
Muhammed racul. Fiil. Kendisi için bir mana olup üç zamandan biriyle yakınlığı olan kelimedir. Mazi olur, hal olur, istikbal olur bu zamanlar. Değil mi? Mazi olur, efendim bu kabul zamanı tekellümdür. Değil mi? Ee, fi zamanı tekellüm olur, hadır, hal. Ba'de zamanı tekellüm olur, istikbal. Ketebe, yektubu, üktüb. Harf kendi nefsindeki man
Emiri demedik hocam. İstikbali sanki emir yerine kullandık.
he, ba'de zamanı tekellümü üktüb. İstikbale onu örnek veriyor.
Onu mu da? Ha doğru. Muzari'nin içinde de var diyor hocam.
Hı hı.
Tamam. Tamam.
Muzari karinelerden soyulduğu zaman akıl hale koşuyor.
Tamam hocam.
Harf e, o da bir kelimedir ki başkasındaki bir mananın anlaşılmasına yardımcı olur.
Ee,
İşte mesela ne gibi? Ala, değil mi?
evet.
Min gibi ve yapıyor. Fiil üç kısma ayrılır. Mazidir, muzaridir, emirdir. E, tekellüm zamanından önce vakı olan hadise delalet eden kelime fi, fiil, fiil mazidir.
Mazidir.
Safara.
Sefera.
Tamam. E, tekellüm zamanında meydana gelen veya tekellüm zamanından sonra meydana gelen hadise delalet eden fiil muzaridir.
Yüsefiru.
Yusafiru, seyusafiru.
Sevfe yüsefiru.
Yusafiru, yusafiru.
Hmm.
Emir, e, tekellüm zamanından sonra meydana gelmesi talep edilen bir işe, bir eyleme delalet eden e, fiildir. Safir, ifhem, i'lem gibi.
Evet.
Evet.
Elhamdülillah.
Çok tebrik ederim.
Bu hocam. Kimmesratü diye. Ben de küm biliyorum da burada.
Kümmetra. Kümmetra.